Unutmadan size annemin çerçevelerini de çekeyim. Şöyle bakar mısınız? Biraz tabii ki eski çerçevenin izleri var. Boyanacak. O kadar da olsun. Değil mi kuzum? Şöyle bir de karşıdan. Bunlar daha güzel durdu bence. Bence yine de bir, ama daha bir dolu dolu gösteriyor diğerleri. <laughs> Mavi, yeşil ve mutfağa uygun. Böyle işte sebze falan, çilek. Bakar mısınız çiçekler? Çok güzel. Yakıştı evime. Değil mi aşkım? Yakıştı değil mi aşkım? Evet, yakıştı. Ablaları. Diğerine, diğerini ver. Aferin benim kuzuma. Kusi. Öpücük. Ay bir de öpüyor. Bir de öpüyor. Değil mi aşkım? Güzel kuzum benim. Yeni bir vlogdan herkese merhaba. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve biz kuzumla çıkıyoruz. Hala cumartesi günündeyiz bu arada. Hoy, erkenden işlerimi bitirmiştim ya. Nasıl mutluyum. Oh neyse, hamuru falan yoğuramadım ama uyumaya bile zaman buldum arkadaşlar. Pıtı pıtı yağmur yağacak. Şu an damla damla düşüyor bir şeyler. Oh, öyle gidelim şimdi. Durumuzu atalım. Kuzum hayır. <laughs> Zor bekliyor, zor. Leylüş'üm bugün çalışmış, yoruldum ben Zeynep dedi. Beş buçukta çıkalım dedi. Dedim tamam, bahçeye gitmesek de olur. Bir şey olmaz değil mi? Turumuzu atalım gelelim. Yağmur şiddetlenmeden. Pufi dinlemeyince biraz teyze terbiyesi alsın diye hemen teslim ediyorum. Şımartıyorum şımartıyorum, sonra sana teslim. <laughs> Bak, bakın nasıl uslu uslu gidiyor kızım. Hadi yağmura yakalanacağız biz bir güzel. <laughs> Kıpırdayamıyorlar. Bir de kısa tutuyor tasmasını. Şapşik.
Ma Zeynep.
<laughs> Ay ma aklımı aldım sesi.
Ma sen nasıl düştün öyle?
Nerede ma?
Detska gradinada.
Allah seni ne yapmasın kız. Aldırmışım kendimi. Yok patileri çekeyim. Korkuttun beni.
Ay ne bileyim.
Ay, şeyleri dinleyeyim ben. Deska ne ara düştüm.
Kedileri kurtarma operasyonu.
Aa, anaokulunda kedileri kurtarma operasyonunda diyor. Nasıl düşmüştün? Ay evet ama Allah'tan geceydi, kimse görmedi. Böyle bir yer oynadı.
Hı.
O kadarcık yani. <laughs> O kadarcık bir yer sallandı. Böyle bir kapaklanmıştım. <laughs> Kız var ya, iki ay ayağım ağırdı. Böyle sıyırmıştı üzerinden.
E, Talalı bozuk. Boşuna dememişler.
Değil mi? Talalı Zeyno.
Ay sen o Likya yolunda ne yapacaksın acaba? Ay başıma bir bela açmasan.
Ay sen bak. Ben öyle güzel bir performans çıkaracağım ki orada sen görürsün.
Hmm, bakacağız.
Başına niye bela olayım ben?
Bilmem.
Olursam kendi kendime bela oluyorum. Kimsenin başına bela olmam ben.
Vallahi bırakırım seni bir tane otelde.
Ha, dönüşte gel al beni.
Gider yürürüm.
<laughs> Dönüşte geç beni al, öyle devam.
Yok seni direkt şeye gönderirim.
Ne?
Antalya Havalimanı'na, en yakın otele.
Ha.
Ondan sonra ben gelirim.
Bak. Bak şimdi bahçeyi.
Nine.
Kızım, hayır bugün bahçe yok bak.
Weiter.
Kararmaya başladı bile. İyi ki yağmur yağmadı. Şiddetlenmedi arkadaşlar. Turda neredeyse bitirdik. Hadi bakalım.
Çakal.
Oğlum. Oğlum oğlum. Ay evimin önüne bakar mısınız? <laughs> Karardı ya. Işıklarım da çalışıyor. Onlar şeyle arkadaşlar, güneş paneli. Çok güzel şarj olursa çalışıyorlar. Yanıp sönüyor şimdi. O modda mı bıraktık acaba? Ha, yok. Güzel şarj olmamışlar. Ay böyle girince, bir derli toplu görünce insan bir başka oluyor. Değil mi kuzu? Geldik. Oh. Hadi bakalım Renilere gidelim. Yarın sabah erken kalkmak yok ya. Ona gitmem lazım. Geçen sefer gittiğimde şeyleri unutmuştum. Oh, çaylar. Bir sürü çay aldı ya bana. Ay çayları almaya geleceksin Zeynep, sen neredesin diyor. Kızmış bana. Sen bana dargın mısın falan diyor. Dedim niye dargın olayım? Işık da yok. Nereye dönsem? <laughs> Dedim hiç dargın olur muyum? Dedim sen videoları izlemiyor mu? İzliyor mu dedi. İşte dedim. İş güç, telaş. Şimdi gideceğiz inşallah. O yüzden ona hiç gidemedim. Ne yaptı bilmem. Reni'ye geldim.
Аз да ти отрежа.
Bugün şeymiş, zaduşnica. Ay zaduşnica'nın Türkçesi nasıl acaba? Kek yaptım dedi. E yani Türkçe ne anlama gelir bilmiyorum. Böyle Какво се прави на задушница, Ренка?
Ходи се на гробища, ама който не може да отиде, меси нещо и разнася на хората, за да им се намери, сещаш ли се едно.
Ölmüşlerin şeyine, ruhuna işte mezarlığa gidiyor. Ha. İşte mezar ziyareti falan ediliyor. Sonra onu bunu yapıyorsun evde. Gidemezsen sonra böyle ailelere dağıtıyormuşsun. <laughs> Buzdolabı. Büyük buzdolabı vardı. Ha. Къде ти е големия хладилник?
И е заминал.
На буклука ли или?
Да.
Hmm, çöpe atmışlar. Ben de kahvemi bekliyorum. Какво сготви, Ренка?
Ама не е готово още.
Ama какво е? Bir şey atmış fırına.
Е палачинка пълна с спанак и сирене, с сметана и, и моцарела.
Hazır değil. Krepi Krep, ah, şimdi <laughs> o kadar çabuk konuştu ki tercüme edemedim. Krep yapmış. Krepin içi с какво е пълно?
С спанак, направен с пресен лук, с копърче, сиренце има вътре.
Ispanaklı. Ispanak, dereotu, taze soğan,
Навиваш на руло, редиш сметана, това е.
ya sarımsak, sonra krem peynir gibi bir şeyle doldurmuş. После
И, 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 и моцарелка настъргана и печеш.
üzerine de kaşar.
Ама то това е за мезето, това не е за ядене.
Rendelenmiş kaşar. Ha, fırında yapıyormuş. Merak ettim. Ne ki o?
Чакай да ти се.
Allah Allah. Aa, bir de sosu var. E това отгоре какво е, Ренка?
Е, как е моцарела?
Sos.
Не, това е сметаната.
Aa şey katık. Katık. Allah'ım ya. Katık katık. Katık. Katığın üzerine mozzarella falan koymuş. Hadi bakalım kek. Bu rejim mi?
После ще да.
Hı.
Ето на тебе, после на децата.
Dur.
Да носиш.
Sonra çocuklara. Bu bana.
Да.
Какво има вътре?
Орехи, конфитюр, яйца с вода е.
Ceviz, e, marmelat gibi bir şey koymuş.
С вода е, без мляко.
Su ve yumurta. Allah Allah.
Две яйца,
Süt falan yok dedi. İki, iki yumurta, bir bardak şeker, yarım bardak yağ, bir bardak su,
една чаша захар, половин чаша олио, една чаша вода, две чаши брашно, един бак пулър,
iki bardak un, bakpuva, e, neydi o?
пънч, половин чаша смлени орехи.
Kabartma tozu ve öğütülmüş ceviz.
Да, да, заповядай.
Hadi bana afiyet olsun.
Те не можеше частен сервиз и после такси почна да работи, па той намери някъде поръча.
Hı hı. Beyler de burada.
А, салфет.
Deço кажи здравей.
Здравей, ханам Зейнеп, обичам те.
<laughs> Здравей, hanım.
Кекси, че ключеш себе, ключе първо салата.
Kek. Ne? Keks.
Пини една ракия, бе, какво се занимаваш с ракия?
Peynir rakıya.
Направи обаче със собствени палачинки, защото тези се чупат.
Reni'nin ıspanaklı yemeği,
Тия свършиха ли къщата?
Е, щом тия сега ще ги
<laughs>
А, да.
водят, бе.
mezesi diyelim.
Не, сега тия ще ги водят, нали?
Burada da köy peyniri getirmiş.
Видяха лимузина ги качиха.
А, тия отиват да видят къщата.
Ondan da bana verecek. Böyle kocaman getirmiş bayağı.
Сега ще ги развличат.
Dokuz top var dedi içinde.
Лимузина са ги качили, че ги водят някъде.
Parça yani. Bana da iki tane hazırlamış. Hmm. Hadi bana afiyet olsun. Çok güzel. Ellerine sağlık Renka.
Маля!
Mala.
Ще го режа за им.
Dağlardan bir de sucuk almış. Devin'e gitmişler. O bölgeye. Rodop dağlarında. İki günlüğüne böyle bir pazar vardı diyor. Neneler, dedeler evde yapılmış şeyleri satıyorlarmış.
О!
Ay çok güzel kokuyor. Bu da dana sucukmuş sadece.
Виж как е Съкнало червото пък.
Öyle yazıyor. Bağırsağı kurumuş ama içi yumuşacık. Şimdi onları kızartacak. Tadına bakacakmış. Daha bakmamışlar. Ama kıyamamış o tüm pazarda satan insanların her te, e, nasıl denir, her tezgahtan bir şey almış. <laughs> Birinden alıp diğerini bırakmadım diyor. <laughs> Ренка обяснявам как на пазара си купила от всеки тезгях нещо.
От всички по нещо, да.
Kıyamadım diyor böyle emekli insanlar.
Пресен чесън, бабек, яйца. От всяка баба купих по нещо.
Yumurta, taze sarımsak, her ne neden oturmuşlar diyor evde kendi tereyağı falan yapmışlar. Ay dedim çok severim öyle pazarları. Ay gitmek lazım. Heh. Şimdi kızartacak bakalım. Çünkü bu böyle yenmez yani kurumadığı için. Aferin Renka.
Няма да видим какво ще стане, Зейне.
Какво ще стане? Ще се плюска. Ще го изклюпаме набързо. Какво ще стане? Леним çayları getirmiş. Vallahi saat on buçuk oldu.
Ето го и така.
Türkiye'de on iki buçuk. Ay bakın.
Зейно, едно клонче, едно клонче, един литър вода.
Oo, bir dal diyor, bir litre su.
Едно клонче, един литър вода. А това тук ще си прочетеш. А, а,
Bir de böyle poşetli Bursalski çay. Mahtencim. Aldım bizim dağ çayını.
а това е планинския чай в Родопски. Как мирише, не знае какво е това.
Ay.
Аз си направих, като бях болна, викам, аз това ще го дам на Зейно.
Ay nasıl güzel kokuyor bu. Bu bir başka. Orada biri söylemiş bu çay çok güzel demiş.
Ето ми ти...
Teşekkür ederim Renkama.
Ема, благодаря.
Çayları getirmiş. Teşekkürler. Ay oturuyoruz hala. <laughs> Bakalım ne zaman gideceğiz. Викам още седим.
Ще седите, а, а вие трябваше снощи да дойдете, като не сте на работа, а не днес да идете.
Утре сме на работа. Е, нали сме от десет, викам, айде.
Е, значи.
Ama пак ще се става рано. Akşam gelmeniz gerekiyordu diyor. Dedim çok yorgunum. Zaten ondanız diye bu akşamı bıraktık. Bir de akşam gelseydik bugün eşi çalışıyor ya, erken kalkması gerekiyordu.
Ти показа ли дечо ракията, къде донесе луканата?
<laughs> Ne? Köyden rakı getirmiş Deço. Bulgar rakısı göstereyim size. Bakın. Ha.
Айде. <laughs> А покажи немитата ми съдове.
Onu da şişeye dolduracak. <laughs> Nemit.
От кекса.
Bulaşıklarımı da göster diyor kekten.
От кекса.
Ama kek çok güzel. Çok beğendim. Hmm, annem gitmiş olabilir ama Renkam var. Mama може да се е тръгнала, Ренка, но ти си тука. Кой ще прави?
Е, съсипах ракията, няма да капваш на никой.
<gasps> Ay.
Ама то се напълни много шишето.
Çok döktü. Ay yere döktü, kimseye söyleme diyor. <laughs> Ay görmesin eşi, görmesin. Renka tayna mecnunat. İkimizin arasında dedim. Bakar mısınız nasıl güzel bir şey almış kendine. Yumuşacık. Çok beğendim böyle.
А, шейсет и девет евро.
Uzun. Ay altmış dokuz euro vermiş. Deli. Deli. Ama böyle polar evde giymek için.
Не пари, бе. Говориш, че има...
Oh, hadi bakalım birazdan kalkacağız inşallah.
Носиш шейсет.
Dankeschön.
Добре. Имам три
Kekimi alıyorum.
Това е на децата.
Başka?
Аз си спокойно, че Влако, че момчето, не аз, аз, аз съм се побъркал себе си, аз.
Çaylarım burada. <laughs> Ben diyor annenin yerini tutamasam da. Deço bağırma.
Пусне Влако, ой,
<laughs> Bir şey anlatıyor bağıra bağıra. Annenin yerini tutamam ama diyor elini kolunu doldururum. Ben de ona diyorum ben sana annelik yapacağım mı sen bana yapacağım belli olmuyor.
Тате, не
<laughs> Diyor Allah seni. Hep poz verme peşinde. Canım arkadaşım.
Хайде, зле.
Haydi Deço. Ciao Deço.
Чао, Вичо, дечо, мене не.
Половина кек си даде. Чао. Чао.
Haydi ciao.
Хайде.
Haydi.
Видеха ли ни?
<laughs> Gördüler mi bizi diyor.
Е, гледайте ни. А, така.
<laughs> Bize bakın diyor.
Няма ли, няма ли на живо?
Nema najivo.
Е.
Canlı yok mu diyor. Dedim yok. Hadi bakalım eve gitme zamanı. Saat kaç oldu? Daha yatıp uyuyacağız. İnşallah. <laughs> Yarın görüşürüz. Pazar sabahından herkese günaydın. Kuş sesleri eşliğinde tura çıktık. O kadar güzel ki havamız. Pufi hayır. Sincap gördü benim kızım. Gel şuradan. Gel bak şuradan. Oh, anıtın etrafında bir tur atacağız. Ve <laughs> gidiyoruz kahve içmeye. Saat yedi şu anda. Saat sekizde bile karanlık oluyordu. Değil mi? Ay sıkım nerelere geldik. Ay çok güzel maşallah havamız. İnanın girdim yine kalın montu, hiç girmesem de olurmuş. Gel bakayım kuzum. Kuşlar nasıl bağırıyor, nasıl bağırıyor. <laughs> Sabah sabah. Nereden bu enerji? Hı. Maşallah. Bugün dünden de güzel olacak demek. Yani derece açısından, hava açısından ben güzel güzel diyorum da yani bu mevsim için ne kadar güzel siz düşünün. Gidelim bakalım. Şuradan aşağılardan yukarılara turumuzu da yapmış olacağız. Sonra of çalışacağız. Gel kuzum, bir tasmasını kaybetti mi ne yaptı?
Eve gidemiyoruz arkadaşlar. Pufi beni şurada kıvrandırıyor. Gel kızım. İlle de şunun üzerine çıkacağız. Gel aşkım. Hı. Çıktık. Şimdi heh, buradan bakacak. <laughs> Şaşkın. Tamam mısın? Hadi gidelim artık lütfen. <laughs> Hala devam ediyor. Sincapları, kuşları görüyor ya, şimdi eve gelmek istemiyor. Kuzum ne var orada? Hayır. Ve çalışma zamanı. Hadi bakalım gidiyoruz. Bir güzel çalışalım. <laughs> Gelelim. Hala günlük güneşlik. Çok. Çocukların sesi. Ne yaptılar? Sabahın köründe kalkmışlar. İkisi de ben diyorum pazar pazar nereye gidiyorsunuz? Oy vermeye. Tabii ben hemen aklımdan çıktı. Alman vatandaşı ya benim kuzular. Gittiler oy vermeye. Vermişler oylarını. Geldiler, kime verdiniz diyorum, söylemiyorlar. <laughs> Anne diyor öyle bir şey sorulmuyor. Dedim niye? Kızım değil misin? Sorarım ben. Merak ederim. Meraklıyımdır. Oy. Bugün bakalım ne olacak Almanya için. Güneşimize bakar mısınız? Pazar güneşi. Tam böyle bahçelik bir hava. Ama biz ne yaptık? Çalıştık. Olsun, saat üçü iki dakika geçiyor. İşi bitirdik arkadaşlar. Şöyle sıcak çikolata aldım kendime. Mehmet'i bekliyorum. yirmi dakika işi varmış. Ben de oturdum şuraya. Bir güneşleneyim. Bayağı oturunca güneşin karşısında kemiklerin ısınıyor. İyi geliyor yani. Of, gidelim bakalım eve. Pazar gününün kalanını. Böyle birazcık oturalım. Sonra tura çıkacağız büyük ihtimal. Bugün Leylüş'üm evde. Evet, o bugün evde, ben çalışıyorum. Dün tam tersiydi. Öyle bahçeye falan gideriz büyük ihtimal. İşi gücü yoksa. Oh, evimize geldik. Kuzum, aşkım. Ay nasıl geliyor kaçarak kaçarak. Ha, gel bakalım, gel gel. Gel alayım, gel. Gel kuzum. Oy, oy, oy. Ay çok özlemiş bu beni. Bu beni çok özlemiş. Ne yaptım ben yokken?
Hı. Ne yaptın? Oh. Yarın da çalışıyoruz. Saat sekizden. Bunu bir düzelteyim kendim. Arabada az kalsın böyle uyuyordum. Hani o güneş böyle beni mahvetti. Mehmet diyor kalk Zeynep uyan. Ha, böyle bir içim gitmiş yani. Vallahi gitmiş. <coughs> Yarın ne diyordum sekizden. Ha, yarın bir çalışalım sekizden dörde kadar. Sonra salı günü evdeyiz. Aşkım. Güzel kuzum, nasıl güzel havamız değil mi? Maşallah maşallah. Baktım saatimde on dört derece. Onlar on altı veriyor da on altı hiç olmadı. <laughs> on dört falan. Ama güzel. Mişo, ay oğluşumu da göstereyim. Oğlum, merhaba. Sen ne yaptın şimdi? Ha? Ne yaptın? Yere mi yattın? Soğuk o. Bakın yerler yine yosun tuttu bizim. Tekrardan o makineyle temizlememiz gerekiyor. Hep yağıştan. Mişo. Ay benim oğlum. Ay ay gel. Gel. Gel seni de seveyim. Oh. Şimdi oturuyorum iki dakika. Kahve içeceğim saat beşe kadar hiç kıpırdanmayacağım yerimden. Oturuyorum, dinleneceğim. Sonra da tura gideceğiz zaten. Oh. Bugünlük de bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.